Cadılar Bayramı Kombin Challenge. Buse ile beraber harika bir yarışma olacak arkadaşlar. Herkes hazırsa hemen başlayalım. Önce video başı kalbini gönderdim.
Kalp kalp burada.
Yakalayanlar Ay, yakalayanlar ah, özür dilerim.
Bak orada orada.
Ama siyah kalp istiyorum bugün arkadaşlar. Buse için de kırmızı kalp.
Olur.
Şimdi başlıyoruz.
Sizin için dört tane farklı Cadılar Bayramı kostümü hazırladım.
Oo, dört bebeğimiz var.
Neler var çok merak ediyorum.
Bu arada benim bebeklerim çok güzel.
Benim bebeklerim daha da güzel. Onlara harika makyajlar yaparsam benim bebeklerim de çok tatlılar hem de.
Hı hı hı.
Aa, kimler bizdeymiş bilmiyorum arkadaşlar merak ediyorum.
Kaya nine mi?
Evet Kaya Nine ve Pelin.
Artık ona ne demiyoruz. Kaya diyoruz sadece.
Ha, Kaya.
Kaya evet. Kaya girl.
Nine.
Evet. Benimkiler çok güzel. Benimkiler adını unuttum.
Doğa kız.
Doğa. Ha. Doğa ve bunu da unuttum. Aa, aa, aa. Ya Ezgi diye isim geliyor ya.
O, o Pelin, bu Pelin, bu Pelin. Onun da şey.
Gizem.
Gamze.
Hayır o pizzacı kız hatırla. Ayakları tekerlekle böyle vış.
Evet. Neydi adı?
Pelin yok.
Gizem, Ezgi öyle bir şeydi ya.
Gamze.
Sinem olsun adı. Hadi Sinem.
Ne alakası var? Hiç
Sinem ne ya?
Sinem.
sevmem.
Sinem.
Hayır. Ezgi olsun. Çok Ezgi tipi var.
Bir dakika Sinem mi Sinem mi?
Sinem.
Ha.
Sinem, Sinem.
Ve Doğa. Doğa da.
Sinem de yaraları
Haydi
İçime Sinem.
açma bu.
başlayalım. Ne kadar Ceylin?
Bu mu? Ah bu bir etek.
Aa bu bir, bu bir, bu bir Harry Potter kombininden bir
Eee,
Parça.
parça.
Yani Harmony'nin kostümü
evet doğru.
Her, Hermione.
diyebilir miyiz?
Arkadaşlar Harmony, Harmony diyoruz.
Hermione.
Hermione mi?
Hermione.
Hermione mı? Ne diyoruz?
Ne?
Hermione.
Hermione.
Haydi başlayalım. Ne kadar?
Yüzde bir. Yüzde bir.
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Ne kadar paramız var bir sayabilir miyiz?
700.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 liramız var.
Ve iki bebek giydireceğiz. İnsaf yahu.
Yani 100 olamaz.
Toplam almanız gereken 7-8 parça var.
Arkadaşlar zaten o kadar pahalı ki dışarıda her şey. Bakın bu benim 7 yıllık tişörtüm. Senin kaç yıllık
100
7 yıllık mı?
tişörtün Buse'cim? Bu küpelerin
100
100'e sattım.
kaç, kaç yıllık tişört Buse'cim? Bak Buse'cim artık bu zaman hiçbir şey alınmaz biliyorsun değil mi?
Hadi. Al Ceylin.
Ne?
Ben 100'e aldım.
Nasıl oldu ki? Ama ben ama arkadaşlar bütçeden bahsediyorum.
O zaman hangisine harmoni yapayım? Hangisine harmoni yapayım?
Tabii ki bu Emma kızı saçlı Emma varsın ama bu benim.
Bakar mısınız harmoni saçlı.
Bu benim, benim.
Ya elimi acıttın ya.
Ama Harmony unut, unutmadınız değil mi?
Heh. Neyi?
Harmony kıvırcık saçlıydı.
Onun da kıvırcıkları var.
Olsun.
Baksana Doğa kızımın kıvırcıklarına bakın bukle bukle.
Evet. Evet ben şimdiden <laughs> başladım giydirmeye.
Aynı gül ablası gibi.
Haydi devam edelim.
Sırada bir doctor, the doctor.
Wow.
Ne demek eşittir?
Evet da- Dudaktır mı?
The doctor.
doktor.
<laughs> Doktor kombini var.
Doktor kombini. Ay arkadaşlar ben çocukluğumdan beri hep doktor olmak istemişimdir. O yüzden tabii ki doktoru ben alıyorum.
Ne? Iy, 20 tabii.
Aldım.
Ben de aldım.
Ee,
30. Bir 20 ben de görürse 30'a ben sonra.
30 bende var. Alırım ben de 30 liram var benim de 40 liram da var.
40. 50.
50 liram da var.
60.
Senin olsun.
sattım.
Neden gülüyorsun ki? Yani aldım bir şey oluyor.
Çünkü sevmedim işte ne yapayım doktor olamayacaktım bundan sonra ne yapayım hayalini bile istemiyorum doktor olmanın hayalini bile istemiyorum çünkü olamayacağım.
O yüzden şu Cadılar Bayramı'nda olabilirim.
Arkadaşlar aranızda doktor olmak isteyen varsa hadi bakalım hemen bir dilek tutsun. Evet ne geldi?
Wow! Oo!
Woo!
Yani benim almam gereken bir şey.
Evet 10 tabii.
Öyle mi?
10 30
20 verdim gitti. Bak 10 demiş bak verdim. 30 40 60 80 Bir dakika dur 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 bunu oynama.
50 70 90
Bir dakika şimdi ben 80 dedim.
90 90 diyorum.
80 100 Karada 100 Denizde 100 Yüzde yüz.
110 110
Ay satsana yahu.
Sattım.
Yani yazık dayanamıyorum. Evladım olmasa 150 kadar çıkarttım ben onu ama yüzde ona alsın aman alsın.
Ya keşke yüzde verseydim anneme ya.
Paraları kalmadı. Nerede yedim paraları? Söyle söyle.
Evet devam edelim.
Arkadaşlar bugün çok keyfim yerinde çünkü sizlere tekrar kavuştum.
Başka şey.
Artık hiçbir yere gitmeyecek Gül abla. Lütfen bunu yorumlara yazmış olun. Yoksa uçar giderim. Nereye mi? Bu hafta bir Kayseri'm var arkadaşlar. Kayseri arkadaşlarım yorumlara bekliyorum.
Wow!
Uçuyorum. Hostes oldum.
Bir şey
Tövbe tövbe.
Daha doğrusu artık hostes demiyorlar.
soracağım şimdi. Trick question.
Hostes demiyorlar bu seçim artık. Hostes, hostes demiyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Kabin memuresi.
Memure.
Memuru.
Evet.
Ee, şimdi arkadaşlar Dil Ceylin to- totalde kaç kombinimiz var?
Hiç para harcamadım. Dört.
2, 4.
Totalde 4 kombinimiz var.
Evet.
Tamam. Ne kadar bu?
Bu e, onda bir.
100.
Neden?
Satıyorum.
Aha bir dakika. Bir dakika özür dilerim.
Niye ki?
Dur 110 110.
Senin bitti ki.
Ha, 110 da 105 bir dursun.
Ama ne yapıyorsun ki? Bitti ki senin.
105'te bir dursun da.
Senin senin Harry Potter ve Doktor Strange kesinleşti.
110 lira. Tamam. Annemin de bunu alacağı kesinleşti.
Nasıl kesinleşti?
İşte böyle zeka derler arkadaşlar.
Ne yapayım? Bir dakika bir dakika bir şeylik dönüyor ortalıkta böyle bir bir böyle bir e, şurada hain baykuşlar ötüşüyor ama ben duyamıyorum.
Almak zorundasın. Toplam 4 kombin yok mu? Toplam 4 kombin var. Durun.
Anladın mı? Toplamda 4 kombin var. Ben ikisini aldığıma göre e sen bunu almazsan o zaman kombinsiz kalacaksın.
İkisini aldı bitti mi ki?
Çıplak kalacak yani bebeğim. Bunu almak zorundasın.
Hayır canım sen eteği boynuna giydirdiğine göre ben de bir pantolon bulup kafama giydiririm.
Totalde 4 bebek var. 4 kombin var. Almak zorundasın bunu.
Tam dört tane de kombinimiz var.
Farklı şey alamazsınız.
Dört kombinimiz var.
Yani buna bunu alamazsın.
Ha.
Ya alabilirim tabii ki de.
Buna bunu alamazsın.
Ya abi git Allah aşkına cebine evet.
Alabilirim. Ama mantıklı olmaz.
Param var benim. Par Sen bakayım söyle.
Meç olmaz. 110.
Hı, 120.
Al.
Sattım.
Sonunda bir para harcattık. Bayağı da bir meblağ harcattık. Al Kayacım.
Allah'ım ya. Hiç para harcamamışım ne güzel çil çil paralarım. Ah paracıklarım.
120.
Koy bakalım.
110'a pazarcı.
Koy bakalım.
110 demiştim ben ama.
Hayır 120.
120.
Ama ben 110 diyorum.
Ben 110 demiştim. Sen 120 almış, almak zorunda kaldın.
Ah gitti param.
Devam edelim. Sıradaki kombin gelsin. Oo!
Aa!
Woo! Niye bağırıyoruz ki? Ay niye bağırdık ki?
100.
Ay bir dakika doğaya gelmesi lazım. Saçına bakın.
Çok tatlı evet.
100.
100 mü?
O bence Pelin daha çok yakışacak.
Satıyorum.
110.
Sattım.
120.
130.
140.
150.
160.
Nerede yedin paraları? Söyle, söyle.
Söyle, söyle.
Anne
170.
Al.
satacak.
Sattım.
170 dedim.
Evet.
Ha, ben. Ay 170 çok para.
100.
Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Ne? 170.
Neyse ki ben aldım arkadaşlar. Benim boğazımda falan kalmayacak.
Tamam. Şimdi annemin de iki kombini olmuş oldu benim de. Şimdi artık savaş başlıyor.
Oh be, rahatladım. Evet.
Çünkü bundan sonra kendi kombinlerimizi tamamlamaya çalışacağız ve ben annem tamamlayamasın diye her şeyi yapacağım arkadaşlar.
Bak Buse'cim bunun altına bir şey giydirmem lazım. Yoksa çok ayıp şeyler olur.
İşte o yüzden sen giydiremediği alacağım ben onun altına.
Tamam hadi bakalım.
Gelsin. Wow.
Aa olsa da giysem çabuk giydirir misin ayağıma?
Hayır.
Çok güzel değil mi Buse'cim? Çok güzel değil mi? Bayıldım. Keşke olsa da. Lütfen ayakkabıcılar, bütün ayakkabı markaları lütfen görün.
Özür dilerim özür dilerim. Bir dakika Harry Potter yapmışım.
Ben bunu çok istiyorum. Çok güzel bir parça. Evet, kaç lira? 10 veririm.
Özür dilerim bir dakika konuştum ya.
Ne?
Harry Potter'mış.
Annem asla duymuyor. Asla duymuyor. Asla beyin kapatıyor o sırada ya.
Nereden itibaren?
Baştan itibaren. Sen orada gidip ay- ayakkabıcılara bu ayakkabıyı diktirirken beyninde bu ayakkabıları tasarlatırken biz de sırada konuşuyorduk kendi aramızda.
Bir şey olmaz ki bence.
Sen gittin aldın bile
Her inilmiş, her
Ben, lütfen bunu böylece koyayım.
ayakkabıyı.
Hiçbir şey olmaz bence.
inilmiş. Her inilmiş.
3, 2, tamam o zaman sen gidip bu ayakkabıyı sen mi istiyorsun?
Allah'ım. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
Biraz önce tartıştık da aramızda.
Daha gitmeme çok var.
Yarın ne sayıyor?
Daha gitmeme çok var.
Bu ayağıma giydir lütfen. Giydir ayağıma. Çünkü bu elbiselerimin altına, kombinlerimin, eteklerimin altına çok yakışacak.
Giydireyim al.
Ayakkabıcılar duyurulur. Lütfen bunları istiyorum. Parasını ise vereceğim. Ama pazarlık edebiliriz.
Şöyle bir ayakkabı.
Come on, come on hadi.
Evet.
Tamam bu ayakkabı büyük ihtimalle Harry Potter'ın ayakkabısı yani Hermione'nin ayakkabısı çünkü e, büyücü büyücü okulunda bununla gezecek.
Evet. Büyük ihtimalle 10 kere söyledim ya.
Evet fiyat.
Algı işte algı daha.
E, 20 tabii.
Hı, 20 mi? 30, 30 verdim gitti.
20 40 60 80
50 verdim gitti. 70. Senin olsun.
Sattım.
Ay niye? Do 100'e kadar çıkacaktı ya.
Niye bu kadar ucuza verdirttin?
Evet ya.
Çok ucuza verdi.
Paraları.
50 60 80 e, burada 90 var 10 lira alayım.
Ha. 10 lira şurada.
Alayım.
Tamam o, o para üstü.
Alayım.
Harçlık bahşiş bahşiş alınmaz.
Ya alayım
Ee,
Alınmaz gerek yok.
paramın üstünü.
Alınmaz gerek yok gerek yok.
vereceğim. Veriyorum.
Ay ne kadar cimrisin istemiyoruz.
Ya paramın üstünü istiyorum.
Tamam tamam kaldı bu bu sefer size bahşiş.
Teşekkür ederim. Kim çok?
Bir dahakine 10 eksik verirdin ya ha.
Hayır hadi. Hadi bakalım devam edelim sıradaki ürün gelsin. 3, 2, 1.
He he. Dur tekrar. Şimdi Poyraz'ın sesi çıktı oradan.
3, 2, 1.
He he. Ne 3 2 1 ya.
Come on, come on hadi.
Hadi.
Beni taklit etti arkadaşlar. Biraz önce gördünüz mü? Biraz önce gördünüz mü? Evet. He he. Şimdi elime düştün. Neyse söylemeyeceğim hain planlarımı. Evet kaç tabii bu?
Kimin bu? Er, bence bu ananın.
Senin benim yok. Hadi gönder.
Ee, 50.
Gönder.
60, 80, 100, 120.
70, 90, 110, 130.
Senin olsun.
Sattım.
Hayır benim olamaz. Bu parça benim olamaz. Bu, bu parça bana hiç yaramaz. Bu, bu parça benim asla olamaz bebeğim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Çünkü üst üste mi giyeceğim?
Benim bana çocukken, bana çocukken yaptığım gibi üşür diye içine gömlek giydirmişsin.
Üst üste mi giyeceğim?
<laughs> Arkadaşlar benim bir anım var. Çocukken çok güzel böyle sıfır şeyle askılı bir kıyafetim vardı.
Bu sana fotoğrafı paylaş arkadaşlar. Bu sana.
Askılı bir kıyafetim var. Fotoğrafı var ama nerede bilmiyorum. Ve annem onun içine böyle uzun kollu beyaz tişört giydirmiş.
Ee, ah.
Çok kötü olmuş.
Arkadaşlar eskiden ben bir anneydim.
Arkadaşlarım böyle şeyler giymişti ve ben o askılının içine beyaz tişört giymiştim.
Ama bu seçim bak eğer onu giydirmemiş olsaydım bak çocuğun falan olmazdı anneciğim üşürdün.
Hala yok. <laughs> Tamam sen bebeğine bunun içine bunu giydirsin.
Tamam.
130'unu alalım bakalım.
Hayır hayır yok yok yok. İade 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 hakkımı kullanıyorum.
İade yok.
Bir ay kullanmam.
İade yok.
Daha etiketi üstünde daha elime bile daha doğrusu daha dokunmadım bile ben.
Yok!
Dokunmadım o senin olsun.
Fiyat vermeseydin.
Tamam. 100 vereyim.
Ödeyemeyeceğin fiyatı söylemeseydin.
100 100 100 100 100 100 vereyim.
Ya öyle bir şey yok.
100'e sana satayım. 50'ye satayım. 20'ye satayım.
10.
Hiç para vermeyeyim. Ben vermeyeceğim ama.
Sen vereceksin ben sana 10 vereceğim.
Yok öyle bir şey.
Tamam hadi bakalım.
Tamam dedim yaparım. Kaçmış Allah?
130.
100. Bak bu 100 değil mi?
130!
Ay hadi ya. Üf, Allah Allah sizi mi bekleyeceğim?
Ay ama istemiyorum istemiyorum bunu ne yapayım ben?
Koyun şuraya. Ha? Oh be.
Ancak ben bunu...
Ey!
Arkadaşlar Hogwarts'ın en e, güzel kıyafeti nedir biliyor musunuz?
Sweater.
Süveter. O yüzden gömlek almadım.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Hile var arkadaşlar. Hile var. Lütfen hesap yapın. Bunun daha çok parası var. Benim azıcık bir kuruş param kaldı.
Ben şu üç kadarcık kıyafetim sen aldıklarına bak. Hepsi büyük büyük.
Ne aldım? Üç parça. Sen de üç parça aldın.
Şunu 130 verdim Gül abla. Lütfen sus. <laughs> Evet sıradaki ürün gelsin. Wow.
Wow. Wow.
Sweater.
Wow.
10.
On.
50.
60.
150.
Senin olsun.
Sattım. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben 150, 160 verecek salakta değilim yani buna. 150 diyorsa alsın. Akıl oyunu bu.
Buyur. <clears throat> Üst üste de üst üste.
3 tane, 4 tane üstün oldu ya. Bana üst kalmadı arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorum ben?
Yapacak bir şey yok.
Kendi kazdığım kuyuya kendim düşüyorum.
Sıradaki ürünümüz pelerin.
Sadece 130 lirası kaldığını söylemek isterim.
Wow süper. Evet.
Parası bitince kalan her şey benim olacak.
10.
130.
Al.
Sattım.
<laughs> Neden?
Dedim ki az önce dediğimi duydunuz bakın. Bir saat, bir saniye, iki saniye önce söyledim. Parası bitince kalan her şey benim dedim. 130'unu veriyorsun kalan her şey gelsin bana.
Gelsin. Gelsin.
Wow etek.
Hostes eteği.
Devam.
Anna ayakkabısı.
Ayakkabı.
Doktor donu.
Yaşasın. Doktor kombinim tamamlandı. Şaka.
Wow. İstiyorum.
Çok mutluyum.
Ne?
Üç tane ayakkabım oldu.
Hostes ayakkabısı.
Bir tane, bende bir tane bile yok.
Birini seninle değişebilirim.
Bir tane bile yok.
Evet değişebilirim seninle birini.
Ne verebilirim? Al şu sümükleri, sümüklü bezi ver, sümüklü bez verebilirim sana.
Asla. Asla.
Ne? Süm, sümüklü bez.
Neyi vereyim biliyor musun? Ya hayır
Hayır,
Süveter ya süveter
ya.
hayır, hayır.
al.
hayır. Tamam.
Süveterimi alayım şunu vereyim.
Ben henüz e, zaman aşımına uğradığı için elimde hala para olduğunu hatırlatayım.
Zaman aşımı falan yok. Aldın onu 130'a ya. <laughs> Neyin zaman aşımı?
Ama vermedim.
Burada duruyor. Burada duruyor.
Aa!
Neyin zaman aşımı? Bunu alıyorsun.
Tamam ne veriyorum? Şunu, bu sümük, sümüklüyü veriyorum.
Bana süveterimi veriyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Asla.
Sümükçü ne? Tamam o zaman hiç ayakkabı giyme.
Asla tamam.
Bana ne?
İstemiyorum. Bana
Hadi giyinin gelin.
Arkadaşlar giyinelim.
Ama bir ayakkabın açıkta kalıyor. Günah. Bak komşunun ihtiyacı varken senin.
Dört tane üstün var.
Ben ben çok üşüyorum.
<laughs> Süveterini ver.
Üst üste giyeceğim. Üst üste giyeceğim.
Bak mesela gömleği bunun içine cidden giydirirsin. Ama süveteri neye giydireceksin?
Ama e, tamam.
Süveteri ver.
E, hayır bunu vereceğim.
Bu ayakkabı ne olacak ya?
Bunu vereceğim ama karşına ne alsam <laughs> diyorum.
Satılık sadece bunun var.
<laughs> Al o zaman.
Veriyorsan ver. Süveter!
Hayır. Hayır.
Hoşça kal. Hadi giyinelim. Tamam ikisine ikisi. Ben de ben de ben de böyle bir şey istemiştim zaten.
İkisi, ikisi ikisi. E, tamam dedik biz de.
Tamam. Hayır buna hayır dedin. Sadece bir tanesini, sadece bir tanesini alabilirsin demedin mi bana az önce?
Hayır demedim. O o zamandı.
Sadece birini seçebilirsin demedin mi?
O o o anlıktı. O anlıktı.
Sus tamam ya sus ya.
Ana ana uymayan birisi varsa o da benim.
Hadi giyin giyin. E, fark ettik.
Anne ters giydirdin ayakkabıları.
Şey peşinde. Nereden biliyorsun? Dur bakacağım.
Buradan görüyorum.
Bakacağım. Nasıl ya? <laughs> Left right değil mi? Doğru mu söyledim? Şimdi arkadaşlar bizim evde bir sorun var, bir kriz var her zaman.
Hangisi hangisi?
North, North krizi. Her zaman North'un ne demek olduğunu yön olarak hep bana sorarlar.
Kuzey.
Ben de yo- e, yoğun ve e, üstün İngilizcemle söylerim her zaman. Evet, kuzey.
Bu neden
Çünkü left right'ten bana e, çağrışım yaptı da. Evet. Uçuşa hazırım.
Allah'ım çok güzel oldu ya. Cuk yani.
Çok çok.
Kayaya çok yakıştı gerçekten.
Kaya nene aslında pilot olmak için doğmuş.
Kaya ve Anna. <clears throat> Anna kızın pelerini de taktım.
Yüzünü göremiyoruz. Ananın. Ananın.
Ana, ananın yüzüdür.
Ananın yüzü.
Fermuarlarını kapatıyoruz.
Ananın kolu.
Ya! Allah ne oluyor? Alabilir miyim?
Bir göster bir sefer ne olur bir tur atalım ne olur.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Buse'cim bebek.
On, bir dakika, bir dakika. Ben onları arkaya koymuştum. O oraya nasıl geldi?
Bir tur, bir tur atalım.
Ben aracılığıyla.
Çok çirkin oldu bu arada.
Sensin çirkin.
Ay bir gün dikiş kursuna gideceğim. Bir gün dediğim işte bir zaman. Ve bu elbise yapacağım. Ananın elbisesi çok hoşuma gidiyor.
Ananın elbisesi çok hoşuma gidiyor.
Annanın.
Lütfen yeter yeterince küfür ettik.
Babanın elbisesi hoşuna gidiyor mu canım? Anamın elbisesi.
Babanın.
Tamam hadi bakayım tay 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 bebeğim. Şap dedi şap dedi. Ay.
Çok çok
Tay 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 bebeğim. Ah durdu ne yapayım? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu noktada. Bakın biz bu videoları çekerken gerçekten çok eğleniyoruz. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Ee,
Bu kadar.
bu kadar. Yarışmaya ben e, İzmit'ten katılıyorum. Siz?
Ee, ben anamın köyünden katılıyorum.
Ay. Neresi?
Ben Trabzon'da.
Ah, bir şey, bir şey soracağım. Bir dikkat sorusu. Elsa ve Anna nereli?
Frozen'da.
Neresi Frozen nereye ait?
Karlar ülkesi.
Ananın köyü.
İzlanda mı? Kanada mı?
Karlar ülkesi.
Kutuplar mı? Karlı.
Aa tam bir doktor. Ama hayır doktorluk öyle mi olunur ya saç baş açık. Iy, düşünsene birisi am- ameliyat ediyor ve organın içine saç
Tabii.
Hayır, bugün fotoğraf çekimi var bir kere o yüzden böyleyiz.
giriyor. Ha.
Amerika falan
Pardon
Güzel oldu ya.
girmeyeceğiz.
pardon bu Cadılar Bayramı'ydı doğru.
Gözümden bir damla yaş ya.
Bacağında da kan lekeleri var.
Evet kan lekeleri var onun. Ama siz şuna bakın.
Katil.
Da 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 dam.
Ay çok güzel ya.
Gün öyle yaparken nasıl boğazım bitiyor?
Arkadaşlar aşık olduk. Bu arada farkında mısınız? Allem ettik kallem ettik. İki alver yaptık yine kombinleri tamamladık.
Bu arada canım arkadaşlarım bana Instagram'dan kombin challenge isteyen arkadaşım eğer oradaysan lütfen yorumlara yazar mısınız? Bana da yazmış arkadaşımız bir tanesi our generation bebeklerime kombin challenge yapar mısın diye çok mutlu oldum ve hemen hiç ikilemedim bakın arkadaşlar. Lütfen sizler de hangi videoları yapmamı istiyorsanız hem buraya hem Instagram'da beni bulun ve yazın canlarım. Bitti.
Tamam. O zaman arkadaşlar ha, bitti mi?
Evet.
Video bitti. Konuşmam bitti zannettim.
O zaman tamam devam edelim tamam.
Arkadaşlarım canım arkadaşlarım. Hanginizin kombinleri daha güzel oldu? Lütfen yorumlara. Hadi birinciyi seçelim. Tabii ki de benim kombinlerim daha düşün.
Tabii ki de benim kombinlerim.
Daha güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceli kalın.
Ben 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 ben. Ben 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 ben.
Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.